Söylesene, neden sessizsin? Ne oldu? Neden? Neden? Neden elimi çekiyorsun? Korkuyor musun? Söyle. Sana dokunduğumda hiçbir şey hissetmediğini söyle. Bu gerçek Tanuca. Bu kalbinin derinliklerinde hissedebilirsin Tanuca, hissediyorsun da. Rishi'nin her dokunuşunu hep beni hissediyorsun Tanuca. Benimle evlenir misin?
Nişan töreni tamamlandı.
Bu bunlar nedir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.